Merhaba, Demirdöküm'ün e, ürettiği nitron kombi hakkında sizlere kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Kombimiz yirmi ve yirmi altı bin kapasiteli kilokalori saat kapasiteli olmak üzere iki farklı kapasitede üretilmektedir. Ee, üzerinde sol tarafta gördüğümüz gibi dijital program saati de mevcuttur. Ee, çok geniş bir L C D ekran var. Bu ekrana dijital, full dijital ekran diyoruz biz. Bu ekranda birçok bilgiyi aynı anda görebiliyoruz. Örneğin e, içeride yanan gazın alevinin boyuna kadar bu ekranda görme şansına sahibiz. Ayrıca basınç, sıcaklık gibi değerler de buradan kolayca takip edilebilmektedir. Herhangi bir arıza konumunda cihazın hangi arızaya geçtiğini de gene bu ekrandan takip edebiliyoruz. E, tuşlardan biraz bahsedeyim. On off konumu açma kapama şu anahtar. Mod tuşu cihazın yaz ya da kış konumunda yanması ile ilgili bir tuş. Basılı tutuyoruz ve çektiğimizde ekranda e, kış sembolü olarak, yani kışlık konum için kar tanesi, yazlık için ise güneş e, sembolü gözükmekte. Eko tuşuna bastığımız zaman cihazımız fabrikadan ayarlanan standart ayar konumuna geçiyor. Yani ekonomik anlam, ekonomik yanma, yanma anlamına geliyor bu tuş zaten. E, cihaz e, hava sıcaklığı çok aşırı düşmediği zamanlarda bu konumda kullanılabilir. E, musluk işaretini gördüğümüz yer sıcak su devresinin sıcaklığını ayarlamamıza yarıyor. Artı eksi tuşlarıyla kullanacağımız suyun sıcaklığını buralardan artı ile artırıp eksi ile azaltabiliyoruz. Gene aynı şekilde kalorifer devresinde de kaloriferimizin derecesini artı eksi tuşlarını kullanarak ayarlayabiliyoruz. Burada yer alan program saatinden e, kombimizin çalışma aralıklarını programlayarak hangi aralıklarda yanacaksa onları burada işaretliyoruz. Zaman göstergesi de var burada. Saat, saat de var. Ee, eğer bu programları iptal etmek istersek reset tuşu var altta. Reset tuşuna basıp programı devre dışı bırakabiliyoruz. Ee, nitron kombilerde verim yüzde doksan üç seviyelerinde. Bu da üç yıldız enerji verimine e, denk geliyor. Ee, nitron kombilerimizin e, en büyük özelliği çok sessiz çalışabilmeleri. Bu aşırı e, sessizliğinin sebebi üzerinde fan modülasyonu olması. Fan modülasyonundan kısaca bahsedelim. Nedir fan modülasyonu? Fan modülasyonu cihazın taze hava ihtiyacına göre fanın devrini ayarlayan bir sistemdir. Bu sayede cihaz gereksiz yere hem hava debisi e, almadığından aşırı sesi önlüyor, hem de e, cihazın performansını da olumlu etkileyen bir unsur bu.
Nitron kombilerin üzerinde gene diğer kombilerimizde olduğu gibi donma emniyeti, hava akış emniyeti, alev sönme emniyeti bulunmakta. T S ve C E belgesine de sahip cihazımız. Demirdöküm tüm ürünlerinde olduğu gibi gene nitron modelinde de on yıl yedek parça garantisi veriyor. Kombimiz genel anlamda da e, konvansiyonel, yani klasik kombi sınıfına dahil. E, yoğuşma özelliği yok. Gene elektromanyetik filtreleme için E M C filtre sistemi var üzerinde. Voltajlardan da etkilenmiyor cihazımız. yüz yetmiş beş ve üç yüz volt gibi geniş bir voltaj aralığında çalışabilme özelliğine sahip. Ee, özellikle yirmi bin kilokalori saat kapasiteli olan modelleri çok yoğun olarak, e, piyasaya sunulmaktadır. yüz otuz yüz kırk metrekareye kadar olan daireleri dahi rahatlıkla ısıtabilir.